Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu'nun destekleriyle Edirne Ticaret ve Sanayi Odası Avrupa Birliği Bilgi Merkezi tarafından kadına yönelik şiddete karşı farkındalık yürüyüşü düzenlendi. Gerçekleştirilen yürüyüş öncesi açıklamada bulunan Edirne Ticaret ve Sanayi Odası Avrupa Birliği Dış İlişkiler Sorumlusu Elif Yardımcı, 2014-2023 döneminde Avrupa Birliği'nden 43 milyon euro destek sağlandığını belirtti.
Türkiye'de kadınların ve kız çocuklarının güçlendirilmesi konusunda topluma yardım etmeye devam etmeyi ve Türkiye'nin hali hazırda elde ettiği kazanımları korumasına yardımcı olmayı amaçlıyor.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Üçüncü Küresel Toplumsal Cinsiyet Eylem Planımız, Türkiye dahil dünya genelinde dış ilişkilerimizde ve politikalarımızda toplumsal cinsiyet eşitliğinin desteklenmesine yönelik bir yol haritası görevi görüyor. 2025 yılına kadar finansal işbirliği projelerimizde cinsiyetle ilgili yönleri entegre etmeyi taahhüt ediyoruz ve tüm yeni programlarının %85'inin cinsiyet eşitliği ve kadınların güçlendirilmesinde katkıda bulunmayı sağlamayı amaçlıyoruz.